Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün manyak, fantastik, bomba bir video, hoş geldiniz. Bugün ne mi yaparız? Arkadaşlar, bugün yeni aldığım 106 Messi, 105 Griezmann, 99 Dembele, 101 Foden, 102 Bellingham ve diğer kadromdaki olan oyuncularla maç yapıyoruz. Ve iki kanatımızın ikisi de alt aşağı bakmakta. Niye anlamadım ben de. O zaman iş düştü başla. Şimdi sağ kanata mecburi bir şekilde Luis Figo, sol kanata da Kylian Mbappe'yi koyacağım. Başlayalım. Kanalımdaki ilk PES aşam neydi? Aşamalı demişim. Klasman videosu ama bu nasıl başladı ya?
Kalp kırıcı. Belki de çok daha ötesinde.
Siftah. Arka bir gol bile Normalde böyle oynamam da işte videodayım diye oluyor.
İntihar etti adeta Dortmund.
Momentumu yiyorum. Ben ne yapıyorum? Ama ağlıyor diyorlar. Moment. Ya ama oha, ama o nasıl ya? Onu da atamıyorsan. Allah Allah. Ya işte bu ya. Bir Messi gibi olamadınız. Griezmann. Şimdi olduk ya, bak Emre 3 tane sapladı bu adam. Hatta bak videosu, aman fotoğrafını koyayım yani. Göster, ses almadım da 3 tane attın ama spor yani, inanan inanır. Ama bu adam bilmiyorum ama neyse at ya, ben niye böyle derde girdim anasını satayım, sanki attık mı attık, biz ona bakarız. Offside mi? Ah be. Neyse, çabuk çabuk hadi. Arkadaşlar, offside'da yeni başladık şimdi. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. 6 milyon var.
Okey.
Leon çıkar. O sergi çıkar.
Griezmann attı. Hatasını telafi etti Griezmann. Çok iyi. Bir sustum. Neydi onun adı? Odaklandım ama konuşarak artık spiker gibi yapacağım. Lionel Messi bastı. Alamadı. Şimdi Jorginho. Jorginho verdi pasını. Kylian Mbappe. Mbappe alamadı. Mbappe alamadı. Kim gidiyor? Bastoni. Defansta Bastoni. Çok iyi Rudiger. Rudiger.
Mbappe yine olmadı. Mbappe gördü arayı. Göremedi arayı. Her yine hata yapıyor, yine hata yapıyor. Tam mazarla. Donnarumma sen olmasan ne yapardık be kral. Jorginho. Lionel Messi. Griezmann. Verdi arayı Griezmann. Oradan Luis Figo derken Messi olmadı işte. Luis Figo veremedi zaten. Hata çöp etti adam da neyse. Ah! Costa Curta hayır. Bastoni. Bastoni. Çok iyi hamle. Çok iyi hamle. Çok iyi hamle.
Two added minutes has been indicated.
Çok iyi hamle derken yine Donnarumma. %95'lik golleri çıkartıyor ya. Kral adam. Evet. Şimdi korner. Korner. Yine de bak spikerliğe başladım. Jorginho, Bellingham uzaklaştırdı. Messi. Messi küçük boyunda ne yapacaksın kardeşim? Lionel Messi verdi ama hakem bitiriyor. Hakem niye bitiriyorsun hakem? Hakem. Bilmiyorum bakalım. Foden niye Dembele'ye falan aşağı bakıyor ya?
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Dembele o zaman Mbappe çok hata yaptı. Ondan Luis Figo'yla koydum sol kanata, sol açıya, sağ açıya da Muhammed Salah. Maalesef bombacı Salah'ımıza da sonumuz Chiesa'mız yok. Ama İnşallah 103 presimiz olacak. Zaten o %100 veriyor. 700 770 numara.
Substitution for Fenerbahce, number 10, Mbappe.
Neyse. Evet, santra bizden. Bellingham verdi.
Number 17, Neymar.
Verdi Jorginho. Jorginho sağ gördü.
Coming on the field, number 25, Cristiano Ronaldo.
Göremedi. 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 Pedri mi alacak korneri? O faul biz yaptı.
Number 20, Son Heung-min.
Ben yaptım sandım. O bize yapmış.
Substitutions taking place.
Bastoni mi? Jorginho yapmış ya. İkisi de İtalyan bu arada. Şuraya mı? Yok. Ben niye böyle veriyorum ya? Sol kaptan. Jorginho. Çok güzel. Luis Figo döner. Ya olmadı işte. Geriye döndüm de. İyi bir şey ettim sandım orada. Ha, Bastoni. Serbest vuruş verdin adamlara. Ya gol yersek Bastoni'ye yazar da. Mecbur ama onu da yapmaya ya. Tamam, Griezmann da burada dursun. Pas mas vermesin. İyi bari atamıyor rakip. Foden. Adam yeni başladı. O Foden'dan belli. Çünkü 101 değil. Ya eğer 101 Foden olmalı yeni başlayan değil de. Oyun yeni başlayanlara özel öyle bir kampanya yapıyor da.
Şöyle. İyi bir ara pası gördük. Çok güzel. Şöyle güzel bir orta. Griezmann yapma, yapma, yapma. Bu ben hiç orta kafa gol pek yapamıyorum ya.
The attendance for this match was 71,649.
PES 22'de yapardım da. Yok bu 24'te olmuyor. 23'te pardon. Neyse yendik mi yendik biz ona bakalım. Daha yenmedik de. Lionel Messi verdi Luis Figo'ya, ne Griezmann'a. Luis Figo. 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 Döndü aşağı. Griezmann. Griezmann'a verdi Messi'ye. Messi. Ah. Messi yapamadı. Olur öyle. Şimdi Griezmann açacak. Bak diyelim. Altı pas. Griezmann açtı ortayı.
Bana ne amına koyayım?
Gayet güzel. Gayet güzel bir maç geçiyor. Griezmann. Şimdi. Şöyle dön. Ver bunu da. Ah. Muhammed Salah olmadı. Maalesef orada Rüdiger var abicim. Olmaz o. Şöyle. Oo, Bellingham. Döner aşağı çünkü olmaz o.
Kalp kırıcı. Belki de çok daha ötesinde. İntihar etti adeta Dortmund. Şampiyonluk için çıktı kendi seyircisi önünde bu maça. Kazanmaları yetecekti, başaramadılar. Başaramadılar, olmadı. İkinci yarıda çok gol kaçırdılar. Çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorlar. Çok büyük fırsat gelmişti onların önüne.
Altı pas diyeceğim. İnşallah biri atar. Bu sefer olmadı. Yani kalecinin kucağına gidecektim bu sefer. Ya çünkü ben kendimi biliyorum abicim ya. Ne? Ben mi yaptım? Sarı kart bir de ya. Ulan. Ben ayak mayak koymadım. Adam kendi düştü benim oyuncuya takılıp. Bizim oyuncuya vurdu. Bizim oyuncuya vurdu adam. Hakem. Hakem şu yaptıklarını. Gol yersem zaten hakem yüzünden. Hı. Oğlum yukarıdan da Emir yazdı. Kardeş ne yapıyorsun? Video çekiyorum kardeş.
Minutes has been indicated.
Luis Figo olmadı. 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 Ve maç 3-1 3-1 bitiyor. Son anlarda Emir yazdı. Ondan gösteremedim. Gayet güzel oyuncu derecelerine bakalım. Bizimkine bakalım. Grizmann 7.5 oynuyor. Bellingham 7. Luis Figo 7. Lionel Messi 7.
Hello, attendees.
6.5 Donnarumma.
This is a lost children's announcement.
Da maçın kaderini o biraz belirledi.
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
Robertson 6 oynuyor. Jorginho 6. 4-5 Costacurta oynuyor. Bu maç gününde değildi. Rakibimizde de Kylian Mbappe güzeldi. Diğerleri 6.5 falan oynuyor. Arkadaşlar hemen şöyle puanımızı alalım. Onu da göstereyim yani. Görün. 83 maç oynamışım. Güzel, 8 puandayız. Ondan sonra 4. klasmana geçeceğim. Sonra 3 falan akacağız işte, bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar dur, oyun planımda kapanış yapayım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size yani pek de iyi olmasa yani chat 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 konuşamıyorum da ya. Çerezlik bir gameplay çıkartmayı şey yaptım. Yani bu ilk zaten şey gameplay'im. O yüzden acemiyim. YouTube'a zaten tekrar başladık. Ya geçmişimiz var zaten, videolarımdan görmüşsünüzdür de yeniden başladım. Ufak bir ara vermiştik, bırakmadık zaten de. İşte öyle ister yani nasıl video istiyorsanız falan yazın. Onları da çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yepyeni yeni güzel mükemmel içeriklerle benimle kalın. Bu arada 2-3 güne de ya 103 pres aldım. Arkasından deneme videosu geldi, gelebilir. Gelecek zaten kesin olarak. Benden bugünlük bu kadar. Spoiler da verdim bakın, hadi yine iyisiniz. Benden arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Bay bay.
Biz bugün yeneceğiz.
Ya sen yenemeyeceksin.
Yani ağlamayın yani.
Ya sen yenemeyeceksin.
Bizim
Yakacaksın sobayı, ısıtacağım odayı. Saat 5'e gelince de göreceksin pompayı. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bedava.
5 oldu lan, 5 oldu.
Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bendensin.
Bu maçlarda. Evet, böyle bitmeyecek. 3 tane atacağız.
Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse ağaya beleş.
Cengiz Han bak ağzından şunu çıkar. Siktir düşün hadi. Okalım bak.